Teşekkür ediyorum başkanım. Tabii iktidar bizim sesimizi kısamaz ama Ankara soğuğuna da yiğitlik sökmedi. O yüzden sesten dolayı kus-, kus-, kusuruma bakmayın artık bu saatten sonra. Tabii Türkiye hemen hemen her alanda büyük bir yozlaşma yaşıyor. Bu çürümüşlüğün hakim olduğu bir ülkede bütçe yapmanın da, bu bütçeyi halka anlatmanın da, halka inandırmanın da bir anlamı olmadığını düşünüyorum ama kayıtlara geçmesi için de e, bu bütçeden tam bugün sekiz yüz elli yedi milyon lira ayırdığımız devlet arşivlerinin başına geleni kısa da olsa anlatacağım size. İşte burası devlet arşivleri binası, gösterdiğim resim. bin sekiz yüz kırk altıdan kalma bu fotoğraf. yüz yılı aşkın bir geçmişi var bu binanın ve sadece arşivler için inşa edilmiş. Yapıldığından beri Cumhuriyet'in kuruluşunu görmüş, yerinde kalmış, çeşitli çeşitli darbeler görmüş, yerinde kalmış ta ki A K P iktidara gelene kadar. Ondan sonra ne olmuş? Önce restorasyon adı altında bir tabela asılmış, sonra tabela bir kalkmış ki hop altından lüks bir otel çıkmış. Aynı şirket sonra Şişli'de seksen yıllık Cumhuriyet Gazetesi'nin olduğu arsayı da almış. Oradaki bulunan birçok binayı da ya yıkmış ya restore etmiş ve hepsini otele dönüştürülmüş. Yani işte İstanbul'daki mimari mirasa böyle davranmışlar. Hatırlarsanız Ankara'da da Cumhuriyet Aksı denen bir bölge vardı. Orayı da Melih Gökçek'e yıktırmışlardı. Hatta Gökçek yıktığı binanın üstünde de bir poz verip fotoğrafını paylaşmıştı. Yani hepimiz gördük ki bu hesaplaşmanın dağ taş tanımadı, tanımıyor. Ve aslında bu anlatınca böyle her zamanki A K P rant hikayesi gibi geliyor ama bu rant hikayesi değil, aslında bu Cumhuriyet ve değerleriyle büyük bir hesaplaşmanın hikayesi. Kısaca, kısaca bir de bu bina üzerinden yoksulluk hikayesi anlatayım size. Bu tarihi binadaki arşivler başka bir binaya taşınmış, bir bina inşa edilmiş yine yüz milyonlar lira harcanarak. Ama uzmanlar uyarmış, demiş ki burada su basma riski var, nem olur, rutubet olur. Dinlememişler. Tabii ki uzmanlar her zamanki gibi haklı çıkmış. Bu sefer sıfırdan yaptıkları binaya yeni bir ihale açmışlar, susuzlaştırma ihalesi diye. Yine milyonlar harcanmış ama hala tehlike altında arşivlerimiz. Yani böyle bu yoksulluğa bu ülke aslında kolay kolay gelmedi. İşte böyle saçma sapan yapılan projelerle geldi. Şimdi değerli arkadaşlar, iki bin üç yılı bitiyor. iki bin yirmi üç yılı bitiyor. İktidarın koyduğu bazı hedefler vardı. İşte Türkiye dünyanın ilk on ekonomisinden olacaktı. Ekonomi iki trilyon dolarlık milli gelir büyüklüğüne ulaşacaktı. Kişi başı milli gelir yirmi beş dolar olacaktı. İhracat beş yüz milyar dolar olacaktı. İşsizlik yüzde beşe inecekti. Enflasyon ve faiz düşecekti. Hedefler güzel, bir dediğimiz yok. Ama buradan tutan bir hedef var. O da iki bin yirmi üç yılına girmiş olmamız. Onun dışında bir hedef tutmadı.
Tabii bu bütçe bize ne, ne vaat ediyor? Sadece vaat ettiği vatandaştan vergi toplamak. Vatandaş verecek, siz faiz ödeyeceksiniz. Vatandaş verecek, siz garantili projelerinizi finanse edeceksiniz. Vatandaş verecek, siz cemaatlerin, tarikatların önünü açacaksınız. Yani siz vatandaşa değil, yine vatandaş size, yandaşlarınıza ve beslemelerinize çalışmaya devam edecek ama doymayacaksınız. Tabii tutmayan hedefler var ama bir yapmadılar mı bir şey, bir şeyler de yaptılar tabii. on milyon insanı Avrupa sınırlarından uzak tutarak mesela Batı'nın refahını korudu bu iktidar. E, ucuz tatil fırsatı sundu Avrupalılara. Ucuz sağlık hizmetiyle can simidi oldu ve yetişmiş doktorlarımız aslında onların ihtiyaçlarını da karşıladı. Tabii Avrupa'dan her yıl en çok çöpü satın alarak Batı'nın çevre temizliğine bile el attık böylelikle. En son olarak da tabii yabancıların gayrimenkul ihtiyaçlarını üstüne bir de vatandaşlık vererek karşıladı aslında bu iktidar. Peki buradaki vatandaşlar için bir şey yapmadı mı? Onu da yaptı. Sözde hocalarla, sözde hocalarla bol bol fakirlik güzellemesi yaptı. Gençleri geleceksiz, çocukları öğünsüz, ana babaları boynu bükük, emekliler ise kuru ekmeğe muhtaç etti tabii bu iktidar. Ve ev sahipleriyle kiracıları da hasım yaptı. Gördük ki Merkez Bankası Başkanı bile şimdiden ev sahiplerine düşman olmuş. Ve yandaşı daha zengin, halkı daha fakir yaparak sizin anlattığınız Türkiye yüzyılı oldu bize sefalet yüzyılı böylelikle. Şimdi sözlerime son verirken Hazreti Ali'nin dediği gibi eğer zalim ısrarla zulme direnirse, devam ediyorsa bil ki sonu yakındır diyor. Ama mazlum da ısrarla direniyorsa bil ki zafer yakındır. Bu yüzden
Bitirelim lütfen.
zulüm başkanım. Bu yüzden zulmünüze biz direneceğiz, direneceğiz, direneceğiz. Ta ki hayallerimiz değil diktatörler yıkılasıya kadar diyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim başkanım.
Teşekkürler Sayın Erdan Kılıç.